Merhaba beyler. Bugün sizlerle yeni videomla hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız ama şey oynuyor oyunu, palyaço oyunu. Gördüğünüz gibi korkunç palyaço var. Oyunun adı da Escape Pennywise. Neyse, videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Ve şimdi başlayalım. Durun, burada bir hata var. Onu yapayım. Tamam. Şimdi biz buradayız. Bunu takip etmemiz lazım. Bildiğim kadarıyla. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Aa, kapı lan kapıyı kapattı. Tamam. Biz bunu takip ediyoruz ama ben takip etmeyeceğim. Oha. Bu ne lan? Bu ne? Oha, biz nereden geldik? Oha. Tamam. Bu parkur galiba, aynen. Tamam. Oha lan. Oh. Bu ne? Oha. Lan kusacağım ama. Oha. Kusacağım lan ben bunun yüzünden. Uy, geçtik. Buradan atlıyoruz. Bu kolay ya. Burada ne var lan? Yani biz zekamızı çalıştıralım. Biz buradan niye gidiyoruz ki? Biz buradan gidelim. Ha. Life hack. Hadi. Bu ne lan? Oğlum bakın. Aa. Lan bu bizi öldürüyormuş. Biz buna dokunmayacağız o zaman. Her yer karanlık lan. Buradan gidelim. Buradan mı? Buradan. İnşallah buradan. Buradan değil. Tamam, biz buradan gidelim o zaman.
Heh. Bulduk. Tehlike sıcak sprey. Ana. Lan. Biz buradan niye gitmiyoruz ki? Ha, burası. Buradan gidemeyiz. Burada sıcak sprey varmış. Bunu dokunursak Allah rahmet eylesin yani, ölürüz. Oy. Geçtik. Ama kolaymış ya lan. Bunu atlayalım. Aa, ne oluyor lan? Ana. Lan bu bizi öldürüyormuş. Yani öldürmüyor da bu düşüyor işte, bizi düşüyor. Atla. Atla lan. Oo, geçtik. Aa, dur dur, bu ne lan, ne oluyor? Biz buradan gidelim daha iyi. Şimdiki şeyi bul, anahtarı bul diyor. Biz buradan gireceğiz mecburen yani. Biz buradan biz buradan gideceğiz. Aynen. Evet, buradayız. Atlıyoruz. Buradan. Aa. Hay. Var ya, bizi kandırıyorlar şimdi. Ne oldu lan? Dünya. Oha. Ben dünyadan çıkmışım. Atla. Bunu da atla. Buradan da atla. Evet, anahtarı aldık. Buradan git. Buradan atla. Atla. Ah, çıktık. Ha. Ha. Çok büyük bir başarı yaptık be. Oğlum box. <laughs> Bu ne lan? Dur dur dur. Lan bu uzaylı. Ana, lan bu uçuyor baksana. Bismillahirrahmanirrahim. İçine cin girmemiştir ya. Hadi biz buradan girelim. Tamam. Buradan çıkarız böyle. Çık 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 çık. Hadi. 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 Ha. Aa, burada şey var. Neydi ya? Ateş var. Oo, baksana. Bunlar bizi öldürüyor. Hadi hadi. Oo, geldik. Ha ha ha. Easy bro. Oğlum biz nereye gidiyoruz lan?
Ne oldu? Ha, biz buraya geldik. Ha, biz buraya geldik, tamam. Burada ne var? Ne oldu lan? Aa, bu ne lan? Lan bizi takip ediyor. Aha. Ya hak. Biz buradan gidelim. Kaç kaç kaç. Lütfen abi, vallahi hiçbir şey yapmadım abi. <laughs> Ha. Kaç kaç kaç. Allah bizi öldürecek. Buradan kaçış yolu yok galiba. Lan gitsene. Yakalandım. Yakaladım seni. Aynı yoldan gideceğiz. Tamam. Gel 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 gel. Seni var ya. Sen öleceksin sen şimdi. Sen öldün. Buradan gidelim. Bu yoldan gideceğim. İnşallah kapı buradandır. İnşallah. Ne bakıyorum? Oğlum tipe bak. Armut. Armut kafa. O ne oldu lan? Ha, biz bu yerlerden atlayacağız. Bu kolay ya. Ama kameraya ne olmuş ya? Kamera. Alo. Geçtik. Tamam. Biz buradan gidelim daha iyi. Oo, ne oldu lan? Ne? Abi ben zekamı çalıştırdım. Buradan gittim ya. Biz buradan atlayacakmışız. Kapıyı bul. Hangi? Ha. Bence burada bizi doğru kapıya yönlendiren bir şey var. Vardır ya. Ben burada mavi yazıyor. Burada da iki mavi iki. İkinci mavi. Doğru? Doğru değil mi? Burada mavi. Tamam. Burada da iki, yani iki tane duvar var. Onu şey iki tane iki sayarız. Yani ikinci mavi kapı. Burada. Aa. Lan. Ya. Biz dünyadan çıkıyoruz lan. Hadi hadi hadi. Bence bu tamam tamam bu. Tamam bu. Hop. Lan bu hangi kapı?
Bu hangi kapı lan? Bu. Bu ya da bu. Bu. Ya hayır ya. Çok zor. Abi. Lan o zaman bu. Bu artık yani. Hadi. En son kapıymış yani. Var ya ben bu palyaçoyu bir dövesim geliyor lan. Buradan gittik, bulduk. Tamam. Buradan o iyi, bu ne lan? Otobot var. Iy, iy. Çinler bunu yiyor. Ana lan biz şeye geliyoruz. Tuvalete geliyoruz. İğrenç lan. Gerçek hayatta ben hayatta yani ben imkansız. Yani girmemi isterseniz hiç girmem yani. Oğlum girmek ne ya? Acayip kötü koku var. Ha, gerçekten. Ana lan checkpoint almışız. Hay şansa bak. Evet, ne yapıyoruz? Buradan atlıyoruz. Tamam. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Atlayacak mıyız? İşte fikrim yok. Ama böyle kalsın. Bakalım nereye götürecek bizi. Ben küçük Keloğlanım gidiyorum. Oo, ne oldu lan? Oo. Lan nasıl öldüm ben? Buraya mı geleceğiz? Bilmiyorum. Oyunda çok lag var. Aa, neyse. Gidiyorum gündüz gece. Hadi lan. Biz delikanlı Keloğlanız. Bak gidiyoruz. Gündüz gece gidiyoruz. Ben küçük, ben delikanlı Keloğlanım, gidiyorum gündüz gece. Aa, var ya buraya geldik. Ama nasıl hiç bilmiyorum. <laughs> Bana sormayın. Nasıl? Ha şimdi. Çıkıyoruz. Ne var? O ses ne lan? Biz buradan mı gideceğiz? Ama her yer karanlık be. Heh, şimdi oldu.
Hadi atla. Atla. Oh, geldik buradan. Buradan gittik he. Şimdi buraya mı çıkacağız? Ne yapacağız? Ha, bas. Basacağız. Bu ne lan? Atla. Atla. Ha. Ha. Ha ha. Halka. Bu ne lan? Abi top geçti lan buradan. Ha, top geçiyor. O zaman bir iki tane geçiyorum valla. İki tane geçiyorum. Bir şeye gidebilirdik. Ha neyse, ben çok konuşmayayım, gideyim. Direkt bana gelirse var ya. Ha. Atla. O. Sakin sakin. Biz proyuz kardeşim. Biz dünya rekorunu kırdık baksana. Dünya rekorunu kırıyoruz biz. Hadi. Hadi hadi hadi. Atla. Git git git. Atla lan. Oo. Koş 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 koş. Hadi. Atla. Oy. Çok iyi atladık. Atla. Oo. Yoruldum lan. Heh, kaç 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 kaç. Allah Allah abi, vallahi özür dilerim abi. Abi abi. Kaç kaç. Lan biz nereye gideceğiz? Lan tipe bak, oha. Lütfen beni öldürme. Lan ben ne yaptım ya? Atla lan buradan. Atla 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 atla. Oo. Bitti. Ha? Oyunu bitirdik galiba. Oyunu bitirdik. Nothing gitti. Ana, oyunu bitirdik. Oh. Çok yoruldum. Yani yorulmadım da. Aa, baksana biz araba sürüyoruz. Arabamda. Ama çok iyi bir oyundu yani. Ben çok sevdim. Neyse <laughs> beyler, videonun sonuna geldik. İkinci parti gelmesini isterseniz yorumlara yazın. Ya da like atın. 10 like gelirse yani ikinci part gelir. Neyse, videonun sonuna geldik beyler. Abone olmayı unutmayın. Ve şimdi görüşürüz.